Arkadaşlar merhaba, ben Taner. Size e, geçen gece fark ettiğim bir e, konuyu anlatacağım akorlarla alakalı. Pazartesi günü e, Guthrie Govan videosunu izliyordum. Orada birkaç tane genç var gitar çalan. Onlar soru soruyor Guthrie Govan'a. Diyorlar ki hani biz kendimizi geliştirmek istiyoruz. Nasıl daha iyi doğaçlama yapabiliriz diye soru soruyorlar. Guthrie Govan da diyor ki yani esas diyor mesele diyor akorlarda gizli. Pentatonik scale diyor çok takılıyorsunuz. Ama diyor bütün akılda kalıcı e, melodiler bu diyor akorların içinde gizli aslında diyor. Doğaçlama da diyor buna dahil. Ben de dün gece işte biraz akor çalışıyordum, böyle arpej falan basıyordum. Ee, şöyle bir melodiyi çıkarttım ve sadece tek bir akordan ve ne kadar akılda kalıcı bir melodi olduğunu göstereceğim. Akorumuz Fa minör. Şudur. Şimdi melodiyi çalayım size. Şimdi size hangi şeyi çaldığımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi yani çok akılda kalan bir melodi ve sadece e, fa minör akorundan oluşuyor. Aynı zamanda bir şeyler göstereceğim. E, melodi minör tabanlı olduğu için şimdi yavaş çalındığı zaman çok hüzünlü ve duygusal duyuluyor. Tekrardan şimdi yüzde elli hızla çalıyorum ve dinleyin.
These two guitars are technically
Ananı satayım. Çok karamsar ve hüzünlü oluyor bir anda çünkü minör tabanlı. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu bilgi sizin de e, akorları kullanırken, melodi yaparken işinize yarar. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.